Rüyada kavrulmuş şeyler görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kavrulmuş şeyler görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kavrulmuş şeyler görmek. Kavrulmuş şeyler rüyada et, kavurma, balik, patates ve bunlara benzer kavrulmuş şeyler görmek, uzaklik, arzu, düsmanlik gibi birçok seye yorumlanir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.